Babası bizim konakta büyüdü. Peyker de kızım sayılır. Mahmure meseleyi açtığında doğrusu biraz tereddüt etti. Ama sizi görünce... Ben de sizi görünce Nazır efendi. Böyle yakışıklı aslanlar gibi bir erkekle karşılaşacağım nereden aklıma gelirdi? ...Hay siz çok yaşayın Emi. Zarif erkeklere bayılırım. <laughs> Allah övmüş de yaratmış. Vallahi nazarımız değecek. Ay! Ah! Vallahi nazara geldi kız. Kimin nazarına acaba? <laughs> ben bu mereti ağzıma hiç sürmemiştim Kalatalı ağam. Eh, i̇çmene bak, ilaç gibi gelir aşık olana. Öyleyse benim derdimin ilacı şeker para. Ah, ah! Ne yaptım da söz verdim komiserime? Ya erkek adam sözünden dönerse biraz şey olur değil mi? Söz verdiğin adama bağlı. Söz verdiğin bu ziver gibi kancığın biri ise, ee. Ah Galatalı. Komiserime laf söylersen bozuşuruk. <laughs> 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 Maşallah erkekten çok iyi anlıyorsunuz letafet hanım. Harbi konuşmak gerekirse, imanım bey baba gibi eski kulağı kesiklerden çok iyi anlar. Bey babacığım, kulağınız ne zaman kesildi? Yani kardeşim doğrusunu konuşmak gerekirse diyor. Eski kulağı kesik, affedersiniz, kaşarlanmış zampara demek. İmanım da bir samimiyet ifadesi, canım gibi mesela. Afet Galata İdadisinden yetişmedir efendim. <laughs> Hay siz çok yaşayın he mi? Nazır efendimizden anlamayan kadına kadın mı derim ben? İltifatınıza layık olmaya çalışacağım Aa, Letafet hanım. Çapkın! <gülüyor> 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 ah! Ah! Oh, affedersiniz çok özür dilerim üstünüzü başınızı berbat ettim. Neyse öksürüğü kesildi. <laughs> <laughs> Ay keçeyi suya saldık galiba. Efendim? Ee, kardeşim ayıp mı ettik acaba diyor efendim. Aa, Galata idadesi değil mi? Cibilliyetsiz! Nesin? Utanma ya, seni! Misafirler gidince dur! Dur bakayım! Dur <laughs> bakayım! Efecim. Bu işte bir dümen var. Aman mamdepsiye basma be baba. Kardeşim oyuna gelmeyin demek istiyor efendim. Aa bu kadar da fazla artık. <gülüyor> <gülüyor> ah ah belki de vermezler ha kalatalağım. Eğer verirlerse ya gebeyim daha iyi. Eşin içinde bir bokluk var var ama daha çakamadım. Yoksa bu pezo, bil evlatlığını, günahını bile vermez adama. Ya ele deme, beni çok takdir ediyor. Bana bak bekçi başı, bu ziver alça Allah bir dese inanmayacaksın. Ya bak Galatalı, bana söv! Bana söv ama komiserim... Başlatacaksın komiserimden şimdi be! Ya Allah aşkına böyle konuşma ya! Vallahi billah seni tutuklayacağım ya! Ho! <laughs> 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 çok hoşsunuz Nazır <gülüyor> efendi! <gülüyor> Biz de bekleriz efendim! İnşallah! En yakın zamanda ziyaretinize geleceğiz yavrum. Biz hallederiz efendi baba, siz yorulmayın. Ne demek siz yorulmayın? <laughs> Letafet hanımefendi ile yeniden görüşme imkanı bulmak... ...Bizim için en Aa! büyük zevk olacaktır. <laughs> İtifat ediyorsun. Adresi verelim size. Bizim fakirhane... <laughs> siz mi çimdiklediniz beni? Size karşı mı? Çimdik harekatımı yaptım. Allah Allah! Bilen mi? <laughs> Affedersiniz. Ziver, Zeyver! Uh. Hafif tertip okşamak yeter teyzeciğim. Yazıktır, fazla var izine kayma! Ee, i̇şte... ...Tahmin ettiğiniz gibi, bu lafta anlaşılmayacak bir şey yok. Eğil bakayım, eğil! Ha? Rezil etkin bize